Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar önemli gelişmeler olabilir önümüzdeki saatlerde. Herkes gardını alsın, herkes dikkatli olsun. Tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme değil. Sadece son dakika bilgisini şu anda sizlerle paylaşıyorum. Dostlar saat yirmi bir sıralarında, yani Türkiye saatiyle saat yirmi bir sıralarında C Z yani Binance'ın sahibi Dubai'de bir açıklama yapacak. Kripto paralarla genel anlamda. Şimdi şöyle bir durum var. Terra Civita yetkililerinden de oraya gidenler olmuş. Ben bunu nasıl öğrendim? E, biliyorsunuz ki LUNCDAO topluluğunun e, Terra Civita yetkilileriyle şu anda arası iyi değil. Yani arası kötü. E, araları kötü olduğu için de birbirlerine sürekli giydiriyorlar. Aslında daha doğrusu e, bu Do Kwon'un maşaları e, Terra Civita yetkilerine giydiriyor. Onlardan bir e, şu anda cevap yok. Ama ellerinden geldiğince Vargas olsun, başka işte bilimum e, bu Terraform'un e, maşası olan o kişilerden Terra Civita'ya giydirmeler geliyor. Şimdi oradan bir giydirme geldi ve mesaj silindi, tweet silindi. Şöyle bir e, olay gerçekleşti. Siz ne yaparsa, siz ne yaparsanız yapın C Z ile bir görüşme gerçekleştiremeyeceksiniz diye bir açıklama geldi. Ben de neden böyle bir tweet attı diye baktım. C Z saat yirmi bir sıralarında açıklama yapacak arkadaşlar. Bu açıklama neticesinde de belki lunc e, yetkilileri şu anda, yani sınırlı yetkili Lunc'u bir yerlere getirmeye çalışan lunc e, yetkilileri olan Terra Civita şirketi e, bir görüşme gerçekleştirebilir. Önemli bir olay. Yani tabii ki şu anda haber değeri var mı bunun bilemiyoruz ama iki saat sonra oluşacak bir yükselme olursa e, demek ki bir şeyler e, ortaya e, atılacak. Yani arkadaşlar Terra Civita yetkilileri belki C Z ile görüşür. Belki C Z konuşmasında Lunc'la alakalı önemli e, bir yerlere ayak basar. Bakacağız. E, şu anda ben bu açıklamayı canlı olarak dinlemeyi ümit ediyorum. Çünkü Binance'de canlı olarak verilecek diye düşünüyorum. Çünkü genellikle C Z'nin konuşmaları Binance'de canlı olarak veriliyor ya da e, C Z'nin kendi hesabında E M olarak, yani sesli ortamda veriliyor. Bakalım arkadaşlar, son dakika videosuydu bu. Önceden sizlere söyleyeyim. Bakalım saat yirmi birde herkes hazır olsun. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu bizim, yani Lunc dünyamız bizim Telegram'da Lunc yatırımcıların birleştiği bir e, platform olarak kurduk. Aramıza katılmak isteyen kardeşlerim varsa Lunc dünyamız yazarak aramıza katılabilir ya da bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Kana- Telegram kanalımızın linkini. Gelmek isteyen kardeşlerim gelebilir. Son dakika videosunu sizlerle paylaştım arkadaşlar. Tabii ki e, elimiz kulağımız şu anda e, C Z'de. Bakalım. Videoyu da kısa tutacağım zaten. Son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar Twitter kullanan kardeşlerime sesleneyim. Twitter'dan Bitcoin dünyamız yazarak beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Elimden geldiğince, elimizden geldiğince Lunc'a destek olacak ve kripto paralarla alakalı son dakika e, bilgilerini paylaşıyorum. Şimdiden Twitter'dan da beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Arkadaşlar izlediğiniz videoyu bir beğenip kanalıma hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.